Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde yıllık hareket, eksen eğikliği ve elips yörünge ile ilgili sorular çözeceğiz. Bu durumların sonuçlarıyla ilgili sorular çözeceğiz. Dünya yıllık hareketini arkadaşlar elips bir yörünge üzerinde, elips bir yörünge üzerinde ekseni eğik olarak ekseni eğik olarak üç yüz altmış beş gün altı saatte tamamlar arkadaşlar. Bu durumun fark ettiğimiz ya da fark etmediğimiz onlarca sonucu vardır ve bu konuyla ilgili birçok değişik soru gelebilmektedir. İlk sorumuzla başlıyoruz. Aşağıdakilerden hangisi dünyanın yörüngesinin elips olmasının sonuçlarından biri değildir? Arkadaşlar şekilde de gördüğümüz gibi dünya bu elips yörüngede, bakınız, ekvatorumuz burası. Bu elips yörünge üzerinde hareket etmektedir. Hangisi bunun sonuçlarından biri değildir? Dünyanın güneşe olan uzaklığının değişmesi. Gördüğümüz gibi arkadaşlar gün öte ve gün beri. Elips yörüngeden dolayı uzaklık değişti. Eylül ekinoksunun gecikmeli olarak yaşanması. Arkadaşlar dünya üç Ocak tarihinde güneşe en yakın, dört Temmuz tarihinde de en uzak konumdadır. üç Ocak'ta yaklaştığı zaman güneşin çekim etkisinden dolayı buradaki yolu hızlı bir şekilde almakta. Hatta bu yüzden Şubat ayı yirmi sekiz gün sürmektedir. Temmuz konumunda ise uzaklaştığından dolayı buradaki hızı yavaşlamaktadır. Güneşin çekim etkisi azaldığından dolayı hız yavaşlamakta. Dolayısıyla yirmi bir Eylül'de gelmesi gereken konuma iki gün gecikerek yirmi üç Eylül'de yirmi üç Eylül'de gelmektedir. Yani uzaklaştığından dolayı hız yavaşlıyor. Hız yavaşlayınca yirmi bir Eylül'de olması gereken yere yirmi üç Eylül'de geliyor. Bu da elips yörüngenin bir sonucudur. Dünyanın yörüngedeki hızının değişmesi. Az önce de bahsettiğim gibi güneşe yaklaştığımızda dünyanın dönüş hızı artıyor. Güneşten uzaklaştığımızda dünyanın güneş etrafında dönüş hızı yavaşlıyor. Hız değişiyor. Mevsim sürelerinin yarım kürelerde farklılık göstermesi. Arkadaşlar Şubat ayı yirmi sekiz gün sürüyor. Kuzey yarımkürede kış kısalmış oluyor. Ama güney yarımküre için Şubat ayı yaz olduğu için burada da yaz kısa sürmüş oluyor. Demek ki mevsim sürelerinin yarımkürelerde farklılık göstermesi elips yörüngenin bir sonucu. Aynı şekilde Temmuz ve Ağustos aylarının Temmuz ve Ağustos aylarının peş peşe otuz bir gün sürmesi kuzey yarımkürede yazların uzun olmasına, güney yarımkürede kışların uzun olmasına neden olmaktadır. Demek ki mevsim sürelerinin farklılık göstermesi elips yörüngenin bir sonucudur.
Yıllık günlük sıcaklık farklarının oluşması. Arkadaşlar yıllık sıcaklık farkı yörüngemiz elips olmasa dahi olacaktı. Çünkü eksen eğikliğine bağlı bir durumdur. Günlük sıcaklık farkı ise dünyanın ekseni etrafında dönmesinin günlük hareketin bir sonucudur. Cevabımız E şıkkı. İkinci sorumuzla devam ediyoruz. Dünyanın yörüngesinin elips değil de çember olması durumunda aşağıdakilerden hangilerinde değişiklik yaşanırdı? Bize yörüngeyi elips değil çember şeklinde düşünmemiz isteniyor arkadaşlar. Bakınız. Dünya elips olmayan çember bir yörüngede yıllık hareketini tamamlarsa hangilerinde değişiklik yaşanırdı? Dünyanın günlük hareketinin yönü. Arkadaşlar bizim günlük hareketimiz hangi yöndeydi? Batıdan doğuya doğruydu. Yörüngemizin şekliyle bunun bir ilgisi yok. Bunda bir değişiklik yaşanmaz. Matematik iklim kuşaklarının sınırı. Arkadaşlar matematik iklim kuşaklarının sınırını ne belirliyordu? Eksen eğikliği belirliyordu. Eksenimiz yirmi üç derece yirmi yedi dakika eğik olduğundan dolayı dönencelerde yirmi üç derece yirmi yedi dakikadan geçiyordu. O halde yörüngemiz çember olsa, tam bir daire olsa dahi eksen eğikliğimiz değişmeyeceği için matematik iklim kuşaklarının sınırları da değişmezdi. Dünyanın yörüngedeki hızı şu an arkadaşlar elips yörüngeden dolayı dünyamızın hızı üç Ocak'ta artıyor, dört Temmuz'da yavaşlıyor. Ama dünyamızın yörüngesi tam bir çember olsaydı hızı sabit olacaktı. Demek ki şimdiki durumdan bir değişiklik yaşanmış olacaktı. Cevabımız yalnızca üç. Yukarıdaki olayların gerçekleşmesini sağlayan nedenler aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Yerel saat farklarının oluşması. Neden arkadaşlar dünya üzerindeki her noktanın bir yerel saati var? Dünyanın günlük hareketinden dolayı. Dünya eksen etrafında döndüğünden dolayı yerel saat kavramı ortaya çıkıyor. İkincisi Şubat ayının kısa süreli olması. Şubat ayının yirmi sekiz gün sürmesinin nedeni nedir arkadaşlar? Dünyanın yörüngesinin elips olmasına bağlı olarak üç Ocak'ta güneşe yaklaşmamız ve dünyanın dönüş hızının artması. Bu doğrudan ne ile ilgili arkadaşlar? Elips yörünge ile ilgili. O halde bir günlük hareket, iki elips yörünge. Evet, yörüngenin şekli. Cevabımız A şıkkı.
Bir diğer soruyla devam ediyoruz. Dünya güneş karşısında şekil birdeki konumundan şekil ikideki konumuna gelinceye kadar geçen süre içerisinde aşağıdakilerden hangisi Ankara için söylenemez? Arkadaşlar şeklimizi incelediğimizde dünya yirmi bir Aralık konumundan yirmi bir Haziran konumuna gelmiş. Bu şekli şuna dönüştürebiliriz arkadaşlar. Burada güneş ışınları yirmi bir Aralık'ta Oğlak dönencesine dik açıyla gelirken geçen süre zarfında bakınız arkadaşlar güneş ışınları dik geldiği yerleri çiziyorum. Aralık, Ocak, Şubat, Mart. yirmi bir Mart'ta ekvatora dik geldi. Nisan, Mayıs ve yirmi bir Haziran'da Yengeç dönencesine dik geldi. Bize bu süre zarfında hangisi Ankara için söylenemez diye soruluyor. Bakalım. Gölge boyu kısalmıştır. Bakınız arkadaşlar, her geçen gün güneş Ankara'ya doğru daha dik açıyla geldiğinden dolayı Ankara'daki bir cismin gölgesi her geçen gün biraz daha kısalmıştır. Örneğin şurada bir cisim olduğunu düşünelim arkadaşlar. yirmi bir Aralık'ta güneş daha eğik açıyla geleceğinden dolayı gölgesi oldukça uzun olacaktır. Ama yirmi bir Haziran'da daha dik açıyla geleceğinden gölge boyu ne olacaktır? Kısa olacaktır. Demek ki bunu söyleyebiliriz. Gündüz süresi uzamıştır. yirmi bir Aralık'ta güneş güney yarımküreye dik geldiğinden dolayı ne kadar kuzeye gidersek gündüzler o kadar kısadır. Ama yirmi bir Aralık'tan sonra güneşin dik geldiği yere dikkat edelim. Ve gece gündüz eşitliği yirmi bir Mart. Devam ediyoruz. Nisan, Mayıs, Haziran. Güneş ışınları kuzey yarımküreye dik düştüğü andan itibaren artık gündüzler kuzey yarımkürede yani Ankara'da daha uzun olmaya başlar. Ve yirmi bir Aralık'tan sonra her gün gündüzler biraz daha uzamıştır arkadaşlar. Doğru. Gece gündüz süresi bir kez eşitlenmiştir. Gece gündüz süresi arkadaşlar yirmi bir Mart ve yirmi üç Eylül tarihlerinde yani ekinoks tarihlerinde eşitlenir. Bu süre zarfında da gerçekten güneş bir defa ekvatora dik gelmekte yirmi bir Mart. Demek ki bir de bir defa gece gündüz eşitlenmiştir. Kış ve ilkbahar mevsimleri yaşanmıştır. Kuzey yarımküre için, Ankara'nın da bulunduğu kuzey yarımküre için yirmi bir Aralık'ta kış başlar. Aralık, Ocak, Şubat, yirmi bir Mart. yirmi bir Mart'ta ilkbahar başlar. Nisan, Mayıs, Haziran. Demek ki kış ve ilkbahar aylarını, mevsimlerini yaşamıştır. Gün uzunluğu artmıştır. Burada bir kelime oyunu da var arkadaşlar. Gün uzunluğu artmamıştır. Gündüz uzunluğu artmıştır. Gün uzunluğu yirmi dört saat olarak sabit kalmaktadır. Cevabımız E şıkkı.
Beşinci sorumuzda devam ediyoruz arkadaşlar. Yukarıda dünyanın yıllık hareketi esnasında izlediği yol gösterilmiştir. Görsele bakıldığında dünyanın güneşe en yakın olduğu tarihin üç Ocak. Evet bakınız arkadaşlar, gün beri, perihel ve gün öte afel dört Temmuz. üç Ocak olduğu görülmektedir. üç Ocak tarihinde Kuzey Yarımküre'de kış mevsimi yaşanmaktadır. Bu bilgiler kullanılarak aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılabilir? Burada enteresan bir durum var gibi geliyor. Neden? üç Ocak'ta dünya güneşe en yakın konumunda ama Kuzey Yarımküre'de kış mevsimi yaşanıyor. Bakalım, dünyanın yerden yansıyan ışınlarla ısıdığı. Doğru bir, bir bilgi verilmiş. Dünya gerçekten de güneşten gelen ışınlardan ziyade yere çarpıp yansıyan ışınlarla ısınır. Ama bu şekilden veya bilgiden bunu çıkaramayız. Troposfer içerisinde yükseldikçe sıcaklığın azaldığı. Evet, doğru bir bilgi. iki yüz metre yükseldikçe troposferde sıcaklık bir derece azalır. Ancak bu görselden bunu da çıkaramıyoruz. Yatay hava hareketlerinin basınç farklarından kaynaklandığı. Doğru, yatay hava hareketleri, rüzgarlar basınç farkından ortaya çıkar. Yüksek basınçtan alçak basınca doğru hareket ederler. Ama bu görselle ilgili değil. Dünyanın güneşe olan uzaklığının sıcaklık üzerinde etkili olmadığı. Evet arkadaşlar, üç Ocak'ta güneşe en yakın konumuna gelmesine rağmen dünya biliyoruz yüz kırk yedi milyon kilometre. dört Temmuz'da da yüz elli iki milyon kilometre mesafe var. üç Ocak'ta en yakın konumunda olmasına rağmen Kuzey Yarımküre'de kış mevsimi yaşanıyor. Bunun nedeni güneş ışınlarının eğik açıyla gelmesi. Yani bu resimden bu şekilde bu bilgiye ulaşabiliriz. Demek ki yaklaşmakla dünya ısınmıyor. Öyle söylendiği gibi bir metre yaklaşsak sıcaklık çok artar, bir metre uzaklaşsak sıcaklık çok düşer diye bir durum söz konusu değil. E şıkkına da bakalım. Ekvator düzlemi ile yörünge düzlemi arasında açı farkının bulunduğu. Açı farkı var ama arkadaşlar bu görselden ya da bilgilerden üç Ocak dört Temmuz tarihlerinden böyle bir sonuca ulaşamıyoruz. Cevabımız D şıkkı. Aşağıdaki grafikte bir merkezin gölge boyunun yıl içerisindeki değişimi gösterilmiştir. Arkadaşlar gölge boyu sorularında hemen şuraya dikkat edelim. yirmi bir Mart ve yirmi üç Eylül tarihlerinde gölge boyları her zaman eşittir. Çünkü dünya üzerinde bulunan bir noktaya yirmi bir Mart ve yirmi üç Eylül tarihlerinde güneş ışınları ekvatora dik geldiğinden güneşin geliş açısı eşittir ve gölge boyları da eşittir. Demek ki soru çözümlerinde buralar pek işimize yaramaz. Bizi ilgilendiren yirmi bir Haziran ve yirmi bir Aralık tarihleridir. Bu merkez aşağıdakilerden hangisi olabilir? Arkadaşlar gölge boyunun sıfır olduğu bir yer var mı? Var. Gördüğümüz gibi yirmi bir Haziran'da gölge boyu sıfır olmuş. Şöyle düşünelim. Ekvator, yengeç dönencesi ve oğlak dönencesi. yirmi bir Haziran'da güneş ışınları nereye dik geliyor arkadaşlar? Yengeç dönencesine dik geliyor. Öğle vakti burada bulunan bir cismin gölgesi oluşmaz arkadaşlar. Sıfır olur. Demek ki cismimiz nerede? Yengeç dönencesi üzerinde. yirmi bir Aralık'ı düşündüğümüzde bakınız yirmi bir Aralık'ta güneş ışınları Oğlak dönencesine dik gelecek. Bu cisme gelebileceği en düşük açıyla geldiği için gölge boyu da olabilecek en uzun şeklini alacaktır. Bakınız yirmi bir Aralık'ta gölge boyu en uzun şeklini almış. Cevabımız demek ki bu cisim yengeç dönencesi üzerinde. Yedinci sorumuz. Dünya yıllık hareketini elips şeklindeki yörüngesinde yapar. Dünyanın yıllık hareketi esnasındaki yörüngesi elips değil de daire şeklinde olsaydı aşağıdakilerden hangisi gerçekleşmezdi? Yine az önce çözdüğümüz soruya benzer bir soru. Dünya böyle bir yörüngede yine ekseni eğik olarak döndüğünü kabul edelim. Dünyanın güneşe olan uzaklığı yıl boyunca değişmezdi. Evet bakınız arkadaşlar, uzaklık değişmiyor. Bu doğru. Dünya üzerindeki her noktada gece ve gündüz sürelerinin eşitliği yaşanırdı. Arkadaşlar gece gündüz eşitliği veya gece gündüz sürelerinin farklı olmasının nedeni yörüngemizle ilgili değil, eksenimizin eğik olmasıyla ilgili. Dolayısıyla yörüngemizi çember yaptık diye gece gündüz eşitliğini sağlayamayız. Peki gece gündüz eşitliğini sağlamak için ne gerekir arkadaşlar? Eksen eğikliğinin ortadan kalkması gerekir. Yarım kürelerde mevsim süreleri eşit olurdu. Evet arkadaşlar, dünyanın dönüş hızı sabit olacağından o zaman mevsim süreleri de eşit olurdu. Gün beri ve gün öte durumları yaşanmazdı. Yani dünyanın güneşe uzaklaşma ya da yaklaşma diye bir durum olmayacağından gün beri ve gün öte durumları yaşanmazdı. Doğru. Eylül ekinoksu yirmi bir Eylül'de gerçekleşirdi. Dünyanın hızı sabit olacağından diğer tarihlerde olduğu gibi yirmi bir Mart, yirmi bir Haziran ve yirmi bir Aralık'ta olduğu gibi Eylül ekinoksu da yirmi bir Eylül'de yaşanırdı. Demek ki cevabımız B imiş.
Diğer bir soruyla devam edelim. Ekvator düzleminin yörünge düzlemine yirmi üç derece yirmi yedi dakikalık eğiklik açısına eksen eğikliği denir. Önce şunu anlayalım arkadaşlar. Eksen eğikliği nedir? Bakınız. Burada ekvatoru görüyoruz. Burası bizim eksenimiz. Şu da bizim uzayda takip ettiğimiz yörüngemiz arkadaşlar. Bakınız. Burası yörünge. Yörünge ile ekvator tam çakışmıyor arkadaşlar. Burada bir açı meydana gelmiş. İşte burası yirmi üç derece yirmi yedi dakikalık bir açı var. Biz dünyayı şuradan tutup şöyle düzeltirsek ne olur arkadaşlar? O zaman ekvatorla yörünge çakışırdı. Ama bu vaziyette şu an. Aşağıdakilerden hangisi bu durumun sonuçlarından birisi değildir? Yani eksen eğikliğinin sonuçlarından birisi değildir. Muson rüzgarlarının oluşması. Arkadaşlar muson rüzgarları mevsimlik rüzgarlardır. Yani mevsimlerin değişmesi sonucu oluşmaktadır. Peki mevsimler neden oluşuyor? Eksen eğikliğinden oluşuyor. Bakınız güneş ışınları burada güney yarımküreye dik açıyla gelirken burada kuzey yarımküreye dik geliyor. Dolayısıyla dünya şu konumdayken yaz mevsimi, kış mevsimi yaşanıyor. Dünya hareketini yaparken buraya geldiğinde yaz mevsimi kuzey yarımkürede yaşanırken güney yarımkürede kış. Demek ki mevsimlerin oluşmasının sebebi eksen eğikliği. O halde muson rüzgarlarının oluşması da eksen eğikliğinin bir sonucudur. Yıllık sıcaklık farklarının oluşması. Buradan da anladığımız gibi mevsimler oluşuyor. Kışın sıcaklık düşüyor, yazın sıcaklık yükseliyor ve yıllık sıcaklık farkı eksen eğikliğinden dolayı oluşuyor. Mevsim sürelerinin yarım kürelerde farklılık göstermesi. İşte yaz mevsimi neden kuzey yarımkürede uzun sürüyordu arkadaşlar? Çünkü Temmuz-Ağustos ayları peş peşe otuz bir gün sürüyordu. Peki güney yarımkürede yaz neden kısa sürüyordu? Çünkü Şubat ayı yirmi sekiz gün sürüyordu. O halde bu durum neyle ilgili? Yörüngenin elips olmasıyla ilgili. Eksen eğikliği ile herhangi bir ilgisi yok. Diğerlerine de bakalım arkadaşlar. Aydınlanma çemberinin yer değiştirmesi. Dünyanın ekseni eğik olduğundan dolayı aydınlanma çizgisi, aydınlanma çemberi sürekli yer değiştirir arkadaşlar. Kutup daireleriyle kutup noktaları arasında gider gelir. Bu da eksen eğikliğinin bir sonucudur. Güneş ışınlarının geliş açısının yıl içinde değişmesi. Gördüğümüz gibi şu konumda kuzey yarımküreye dik açılarla gelirken şu konumda güney yarımküreye daha dik açılarla gelmektedir. Güneş ışınlarının geliş açısı her gün değişiyorsa bu da eksen eğikliğinin bir sonucudur arkadaşlar. Cevabımız E.